Bahar. Bahar. Bahar anneciğim. Ben geldim canım.
Anne. Seni hissediyorum.
Bir gelişme var mı çocuklar?
Bahar Hanım'ın değerleri bugün daha iyiymiş başkanım. Akşam ilk yemeğini yiyebileceğini söylediler.
Çok şükür.
Gerçekten burada mısın anne?
Ben hep buradaydım.
Gidecek misin yine?
Kızım. Güzel kızım benim. Nasılsın, iyi misin?
Annemi gördüm baba.
Olandan bitenden çok etkilendim güzel kızım. Hepsi geçecek, merak etme.
Gerçek gibiydi. İlk defa dokundu bana. Baba.
Söyle kızım.
Korkut nasıl?
İyi, merak etme, iyi. Biraz sarsıldı. Toparlanmaya ihtiyacı var.
Ona iyi davran olur mu?
Bu kadar önemli bir adam senin için. Öyle mi?
Belki kızacaksın ama Korkut bana senin bile veremediğin bir şey verdi.
Yaşamak için bir sebep verdi.
Sen buradan bir çık. Hepsini konuşuruz. Gel.
Başkanım, görmeniz gereken bir rapor var.
Hayırdır?
Bir cinayetle ilgili ön rapor başkanım. Kurum sizinle paylaşmamızı istedi.
Öldürülen kim?
Adamın adı Taşkın Şancı. Kunduz olarak biliniyor. Dosyası da epey kabarık.
Bizimle ilgili kısım ne?
Şöyle ki kızınıza saldırı düzenleyen grubun içindeydi. Uzay Başkan bilgiyi geçti size biliyorsunuz. Emniyette her yerde arıyordu zaten.
Fail.
Henüz belli değil başkanım. Ama örgüt içi bir hesaplaşma olabileceği konuşuluyor.
Hakkını helal et başkanım. Bu zamana kadar bana hep evlat dedin. Ben de senin sözünden çıkmadım. Ama artık büyük yemin ettim. Bahar'ın kanı elimden çıkmadan o şerefsizlerin kanı oluk oluk yere dökülecek.